Yoğun kar yağışının ardından Gaziantep'te ulaşımın aksamaması için sorumluluk alanlarında yirmi dört saat çalışma yürüten Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gazi şehrin alışveriş noktasında adeta can damarı olan Gaziler Caddesi'nde kar temizleme ve çöken sundurmaların söküm işlemlerini sürdürüyor. Bu kapsamda Başkan Fatma Şahin yerinde incelemelerde bulunmak ve esnafla fikir alışverişi yapmak için Gaziler Caddesi'ne ziyarette bulundu. Ekiplerden son durum hakkında bilgi alan Başkan Şahin, esnafa geçmiş olsun dileklerini de iletti. Şahin ziyaret sonunda yaptığı açıklamada sundurmaların on bir yıllık olduğunu ve caddede yenilemeye gidileceğini söyleyerek ilerleyen günlerde esnafla bu konuda toplantı yapılacağını ifade etti. Başkan Fatma Şahin, kar yağışının başlamasıyla yoğun bir hafta geçirdiklerini belirterek şunları kaydetti. Bu yağışı en az zararla geçirirsek yazın toprağın suyla buluştuğu bir berekete dönüşecek. Yüzlerce iş makinesi ve personelimizle elli yıldır yağmayan yoğunlukta kara şahit olduk. Çok hızlı toparlandık, ana arterlerimiz açık. İlçeler ve kırsalla olan bağlantılarımız tamamen sağlanmış durumda. Tarihi bir semtteyiz. Köklü esnaflarımızın olduğu, Gazi şehrin yerli, kimlikli, kıymık taşından yapılan binalarımız var. Burada aşırı yağan kardan dolayı çökmelerin yaşandığını gördük. Hemen karları topladık, çöken kısımlara baktık. Buradaki sundurmaların yapılalı on bir yıl oldu. Esnafımızla görüştük, hangi modeli yapalım, cephe yenilemeye gidelim mi diye. Katılımcılık ve kapsayıcılıkla esnafımızla birlikte yol haritamızı çiziyoruz. Esnafımızı meclisimize çağırıp görüşmeler yaparak burayı yeniden yapılandıracağız. Kar yağışıyla mücadelede Gaziantep Valiliği koordinasyonunda bütün belediye ve oda başkanlarıyla takipte olunduğunu vurgulayan Başkan Şahin, şehirde en az zararla çıkacak şekilde bütün ekip olarak sahadayız. Halkımızla, halkımız için, onların güvenliği, mutluluğu, sağlığı, huzuru için elimizden gelen ne varsa yapıyoruz. Çok hızlı takviyeler yapıldı. İnsani değerler üzerine bu büyük milletin güçlü bir altyapısı var. Bu konuda hemşerilerimize geçmiş olsun diliyorum. Her zaman yanlarında olduğumuzu ifade ediyorum. Gaziler Caddesi'nin ihtiyaç duyduğu revizyon için Kent Estetiği ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığımız çalışmalarını sürdürüyor diye konuştu.